Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Luna Classic'te arkadaşlar beklediğimiz retest yükselişi geldi. Günlükte ve 4 saatlikte gün içerisinde tekrar orta Bollinger bandının retest edilebileceğini söylemiştik arkadaşlar. BTC'deki derin düşüşün ardından Classic'te de beklediğimiz hareket gerçekleşti. Bizim orta Bollinger bandımız 3.029.745 seviyelerinde seyir ediyor ve Klasik'te son yükselişinde 3000 seviyesine kadar bir yükseliş 30.000 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi arkadaşlar. Yükseliş şu an için yerini tekrar bir satışa bırakmış durumda. Gün içerisinde orta Bollinger bandının ve 29.745 seviyesinin denenme ihtimali var. Ancak yükselişin devam edebilmesi için bu denemelerin direnç bölgesi üzerinde kapanışlar ile sonuçlanması gerekiyor ki bu kapanışlar gerçekleşmezse eğer Klasik için 30.000 seviyesi üzerine herhangi bir yükselişten bahsedemeyiz. Geri çekilmelerde ise dostlar 3.027.573 desteğini takipte kalacağız. Altında kapanışlar gelmesiyle birlikte 3.023.970 potansiyel bizim hedefimiz olacak arkadaşlar. Destek bölgemiz olacak ve önemli de bir destek bölgesi burası arkadaşlar. Kırması durumunda, altında bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda takip edeceğimiz en önemli destek bölgesi 0.30 12.848 seviyesi olacaktır. Gün içerisinde yükseliş görebilmemiz için tekrar ediyorum dostlar, 3.029.745'in kırılıp üzerinde kapanışlar gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu kapanışlar gelmez ise eğer yükselişten bahsedemeyiz. Yani bu kapanışlara göre yatırımlarınıza yön verebilirsiniz dostlarım. Onun dışında klasik için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.